İnönü konusuna gelince, öyle İnönü'nün ne olduğunu ben açık açık söyleyeyim. İnönü'nün bazı başarıları vardır. Vasattır o başarılarda. Öyle fazla büyütülmemesi gerekir. Ama Cumhurbaşkanlığı zamanında ülkeyi perişan etmiştir. Başbakanlığı zamanında ülkeyi rezil perişan etmiştir. 27 Mayıs'a sebep olarak müthiş.
Yani bütün dünya bu adamı takdir ediyor. Bir siz şey yapıyorsunuz.
Tabii, tabii. İnönü'nün efendim biz ne olduğunu biliyoruz. Sen bütün dünya metiye yazarsan adam senin metiyeni okuyor.
Bütün dünya bilmiyor. Bütün dünya bilmiyor.
Bırak bütün dünyayı efendim.
Ya İngilizler bilmiyor, Amerikalılar bilmiyor.
Tabii ya, herkesin hatası da var, sevabı da var ya ama İnönü %100 kötü değildir yani.
Siz İsmet İnönü şey yapmayın bana, memleketin başına gelmiş en büyük felakettir.
Tabii canım.
Valla bana göre de memleketin başına gelmiş en büyük felaket Adnan Menderes'in son 5 yılı Özal'dır.
Sayın İrfan Uysal arıyor.
Olabilir, olabilir.
Sayın İrfan Uysal. Alo.
Alo.
Merhabalar Sayın Uysal.
Merhabalar efendim.
Geçen hafta siz de kapamıştık.
Evet.
Buyurun.
Efendim bir defa şu andaki konunuza belki şeye iştirak etmek istiyorum.
Buyurun.
27 Mayıs ve diğer darbeler mevzundaki ben 27 Mayıs'ın içinde yaşadım. Besim Tibuk'a tam olarak iştirak ediyorum. Biraz evvel görüşlerini beyan eden hanımı da ben kınıyorum. 27 Mayıs'ta tam olarak Besim Tibuk'un fikirleriyle mutabıkım. Ve o beyni yıkanmış insanlar halen daha gazetelerin köşelerinde Devlet Partisi, bakın aslında Besim Tibuk yanlış bir şey demeyecek söyledi.
Teşekkür ederim. Evet, evet. Halen alçak herifler.
Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlığı Sayın İsmet İnönü'ne asker olarak saygım var. Ama Sayın İsmet İnönü milli şeftir. Öyle Cumhurbaşkanlığı falan yapmamıştır. Başbakanlık da yapmamıştır bana göre.
Doğru.
Milli şeflik yapmıştır. Ve milletin beynini yıkamıştır. Ve gençlerin beynini yıkamıştır. 27 Mayıs'ı davul çala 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 bu memleketin başına bela etmiştir.
Sen İkinci Dünya Harbi'nde bütün harbe girmeyen ülkeler zenginleşirken biz süründük. Açlıktan öldük. Niye öldük?
Dört tarafımızda savaş var.
Öyle zannetsen.
Evet.
Başkalarında da savaş vardı. Geri zekalı bir idare olduğu için bunlar oldu.